Geçen hafta diyabet cerrahisi konuşmaya başlamıştık ve neden ilacı olan, insülini olan bir hastalığı bizim tutup da ameliyat ettiğimizi açıklamaya çalışmıştık ve ne koşullarda ameliyat ettiğimizi de bu haftaya bırakmıştık. Şimdi bugünkü konumuz şu. Biz kimi ameliyat etmeliyiz ve diyabet cerrahisi acaba son durak mı? Yani burada genel kanı şöyle, bize gelen hastalar da sık sık bunu söylüyorlar zaten. İşte hocam onu yaptık, bunu yaptık, insülin kullandık, çok kötü, acayip, şu an işte 500'den 600'den aşağıya şekeri düşmüyor. Artık biz de bu noktaya gelince ameliyat olalım, kurtulalım dedik. Peki yani gerçekten böyle her şeyi yapan, 500'den 600'den aşağı şekeri düşmeyen, ayağı kesilmiş, böbreğini kaybetmiş, gözü görmeyen bir hastanın son durağında diyabet cerrahisi var da o hasta ve bir anda geçmiş yılları, onlarca yılı sıfırlıyor mu acaba? Bunu konuşmak lazım. Çünkü sıkça karıştırılan ve sıkça bu konuda yanlış düşünceye kapıldığı için insanlar zaman kaybedilen bir konu bu. Şimdi anlatmıştık zaten, hep duyuyorsunuz, benim kanalımda da duyuyorsunuz. Diyabet cerrahisi uygun kişilerde mükemmel bir şey. Yani gerçekten uygun insanı bulun, uygun ameliyatı yapın, uygun zamanda yapın ve harika sonuçlar elde edin. Ya böyle bu kadar kronik, bu kadar yıkıcı ilerleyen, bu kadar kötü ilerleyen bir hastalıkla ilgili bundan daha güzel bir sonuç elde edilen herhangi bir cerrahi girişim pek de yok aslında. Ama yani burada kocaman bir ama var aslında. Şimdi siz bu amayı medyadan duyduğunuzda, sosyal medyadan duyduğunuzda, kendi yorumlarınızla benden farklı düşünüyorsunuz. Ama ben buradaki amanın ne anlama geldiğini size açıklamak istiyorum. Birincisi, sizin kafanızdaki ama başlığının altında neler var? 1. Şeker hastaları ameliyattan sonra çok kötü oluyorlar, acayip kilo veriyorlar, işte ruh gibi geziyorlar ortada diyeceksiniz. Evet, yani olmayan bir şey değil ama doğru seçimlerde, doğru ameliyatta, doğru kişinin olduğu ameliyatta pek de olan bir şey değil, onu söyleyeyim size. Diğer yandan diyeceksiniz ki işte şeker hastası ameliyat olmuş, böyle mükemmelmiş işler, 4 sene geçmiş, tekrar insülin kullanmaya başlamış. Evet, doğru, olmuyor mu? Oluyor çünkü siz de gördünüz yani veya duydunuz. Ama peki hangi koşullarda oluyor? Benim söylediğim amanın içinde bunları doldurmak var zaten.
Derken kafada böyle spekülasyonların olduğu, yanlış bilgilerin olduğu, oradan buradan böyle edinilen bilgiler üzerinden yanlış kanılara varılan bir ameliyat, tedavi metodundan bahsedeceğiz size. Şimdi birincisi şu. Öncelikle her şeker hastası ameliyat olsun mu? Veya işte şeker hastası her şeyi yapsın yapsın, tüm seçenekler sona gelsin, işler iyice çığırından çıksın, ondan sonra mı ameliyat olsun? Ya burada gelin bunu bir açalım. Öncelikle birincisi tip 1 diyabet dediğimiz insülinin var olmadığı, daha çok gençlerde, çocuklarda olan diyabet tarzında ameliyat yok. Yani bunu artık her yerde duyuyorsunuzdur. Tip 1 diyabeti ameliyat edemiyoruz. Geldik tip 2 diyabeti ameliyat edebiliyoruz. Tip 2 diyabette insülin üretimi var ama kullanımı güzel boyutta değil. O sebeple siz kendi vücudunuzun gıdalardan aldığı şekeri düzgün bir şekilde organize edip hücrenin içine sokamadığınız için o şekerler kanda kalıyor. Kanda kaldığı zaman da kanda gezen şeker molekülü özellikle damarlara ve sinir dokusuna zarar veriyor. Peki şekerin zararları nereden çıkıyor? İşte damarın olduğu yerlerdeki zararlardan çıkıyor. Çok basit mantıkla. Peki damar nerede var? Damar her yerde var. O zaman her yerde neden aynı anda sıkıntı çıkmıyor? Ya öncelikle bu şeker molekülü büyük bir şey olduğu için küçük damarlarda çeperlere çarparak sıkıntı oluşturuyor. Küçük damarları bozarak gidiyor. Küçük damarlar bozulduğu için gözde görüş bozuluyor. Küçük damarlar orada var. Böbreğin fonksiyonları bozuluyor. Böbrek yetmezliğine gidiyor insanlar. Ve diğer yandan özellikle erkeklerde de cinsel sağlıkta bozulmalar oluyor. Ondan sonra gitgide bu damar hasarı, damar hastalığı tüm vücutta genel bir probleme sebep oluyor ve birçok organda hasar oluşuyor. İşte duyuyorsunuz, kolu bacağı kesen insanlarda şeker hastalığından dolayı az değil ne yazık ki. Şimdi peki geldik kimi ameliyat edeceğiz? Ya öncelikle bunun kriterleri dünya çapında belli. Siz şeker hastasısınız ve vücut kitle indeksiniz. Vücut kitle indeksi hesaplamak çok kolay. İnternette benim web sitemde de var, hesaplayabilirsiniz. Vücut kitle indeksiniz 35'in üzerinde. Yani balık etlinin bir tık daha üzerinde kilolusunuz diyelim. O zaman direkt olarak ameliyat olabilirsiniz. Tüm bilimsel kaynaklarda, uluslararası kaynaklarda bu yazıyor. Yani size bunu herhangi bir doktor, herhangi bir profesör, herhangi bir şey tanıdığınız ya yok öyle bir şey olmaz derse de olabilirsiniz. Çünkü onların da yapması gereken şey kaynakları okumak, doğru bilgiye gitmek. Kafamızdan atarak insanları yönlendiremeyiz.
Veya kendi görüşlerimiz üzerinden de insanları yönlendiremeyiz. Bilimsel görüşler, bilimsel doğrular neyse iş orada biter. Yani en bu konudaki sıkı organizasyonlardan biri olan Amerikan Diyabet Birliği, yani Amerika'daki endokrinoloji uzmanlarının da yaptığını yapmak zorunda olduğu bölüm, kurum bu kişilerde ameliyat öneriyor. Yani vücut kitle endeksiniz 35 üstü, böyle balık etin biraz daha üstünde kilolusunuz ve şeker hastalığınız var, eşittir ameliyat. Ameliyat olmak zorunda değilsiniz ama o noktada şeker hastalığınızı en iyi çözecek şey %100 bu. Geldik ikinci diğer gruba. Zaten 35'in üzerinde 40, 45 vesairese vücut kitle endeksi zaten ameliyat. Onda şeker hastası olmasanız da ameliyat öneriyoruz biz. Diğer yandan geldik ikinci gruba. Daha çok tartışmalara yol açan grup. Vücut kitle indeksiniz 30'un üzerinde. Yani balık etli denilen durumdasınız. Ve şeker hastalığınızı kontrolde zorlanıyorsunuz. Yani ya ilaçları güzel kullanamıyorsunuz, şekeriniz yüksek ilerliyor. Ya ilaçları güzel kullanmanıza rağmen şekeriniz yüksek ilerliyor. Ya bir şekilde ben bu şeker hastalığının yükünün altında eziliyorum diyorsunuz. O zaman eşittir ameliyat. Yine American Diabetes Association bunu öneriyor. Bu durumdaki hastalarda seçici bir şekilde ameliyat kararı verilmeli. Peki bunu da anladık. Yani balık etliydiniz, diyabetiniz vardı, kötü kontrollüydü, ameliyat oldunuz. Peki esas olarak sizin duyduğunuz sıkıntılı durumların sebebi olan grup kim? Bu iki grupta değil arkadaşlar. Yani genellikle işte çok kilo verdi, kötü oldu denilen grup vücut kitle indeksi 30'un altında ameliyat edilen kişiler. Bunu zaten bilim önermiyor. Ama yapılıyor mu? Ne yazık ki yapılıyor. Yani vücut kitle indeksiniz 30'un altındaysa, şeker hastalığınız kontrol dışı olsa bile size bilimsel veriler ameliyat önermiyor. Ben de yapmıyorum. Şimdi bunu buraya koyalım. Yani burada vücut kitle indeksi 30'un altında ne demek? Zaten normal kiloya sahip insan demek. Normal kiloya sahip insana siz şeker hastalığı için ameliyat yaptığınızda belli bir miktar kilo verileceği için bu hastalar evet özellikle ilk etapta fazlaca zayıflayıp kötü hissediyorlar kendilerini ve sizin kafanızdaki şeker hastalığı kötüdür yaftasının da bir kısmı buradan geliyor. Zaten aslında bunların ameliyat edilmemesi gerekiyor. Buradan pay biçin. Yani her zaman söylüyorum, doğru insana doğru ameliyat doğru kişi tarafından yapılmalı ve ona özel seçilmeli. Demek ki burada ameliyat seçiminde sorunlar nedeniyle sizin gördüğünüz, duyduğunuz birçok problem size ulaştı.
Peki burada yine ikinci problem ne? Ne dedik? Doğru kişi, doğru zaman, doğru ameliyat, doğru cerrah. Yani doğru ameliyat da çok önemli. Şimdi bazı ameliyatlar var ki şeker hastalığını tedavi eden, bu ameliyatlar agresif. Dünyanın her yerinde onaylı ama çok agresif ameliyatlar var. Bu ameliyatları yaptığınızda kişilerin şeker hastalığını tedavi ediyorsunuz ama aşırı kilo vermelerine, protein yetmezliği yaşamalarına, karaciğer problemi yaşamalarına, bu tarz problemlere sebep olabiliyorsunuz. Bu ameliyatları çok dikkatli seçmek lazım ki zaten dünyada da çok az yapılıyorlar. Ha, benim pratiğimde ben ne yapıyorum diyorsanız ben bu agresif ameliyatların hiçbirini yapmıyorum doğrusu. Evet, geldik bir de bir grup ameliyat var ki bu ameliyatlarda deneysel kısmında sınıflandırılıyor. Yani şu anlama geliyor. Ya evet, ben size bir ameliyat yapabilirim. Şu ameliyatı yapmak istiyorum. Ancak bu ameliyat hala deney noktasındadır. Sizden gelen verileri ben işte etik kuruldan onay almıştım. Bunları bilimsel olarak kaydedeceğim ve bu ameliyatla ilgili verilerin ortaya çıkmasına ben de sebep olacağım diye bunu hastaya söyler ve hasta da kabul ederse ameliyat yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bir ameliyatın deneysi olması sonuçlarının oturmadığı anlamına da geliyor diğer yandan. Yani burada diyabet cerrahisi olacaksanız kısaca toparlayalım. Vücut kitle indeksiniz 30'un altında diyabet ameliyatı olmayın. Yapıyorlar, olmayın siz. Onun dışında vücut kitle indeksiniz 30 ila 35 arası, yani balık etli gruptasınız. Şekerinizi bir şekilde kontrol edemiyorsunuz ve bu konu sizi rahatsız ediyor. Organlarınızı kaybetmekten korkuyorsunuz, ameliyat olun. Vücut kitle indeksiniz 35'in üzerinde, yani kilolusunuz artık, şeker hastalığı tanınız var. Ameliyat zaten olun. Bunun üstündeki kilolarda zaten hiçbir hastalık olmasa dahi ameliyatı öneriyoruz. Çünkü kilolu olmak ömrünüzü kısaltıyor. Bunu biliyoruz. Burada ameliyat kriterlerimiz kabaca böyle. Ha peki tamam, ameliyat olun dedik. Ameliyat olacaksanız doğru ameliyat olun, doğru kişiye olun, deneyimli kişiye olun. Çünkü ameliyatlarda evet bu ameliyatlar böyle teknik olarak en zor ameliyatlar değiller. Ama seçim, mantık ve ince kararlar açısından gerçekten de dikkatli değerlendirmeye muhtaç olan ameliyatlar. O yüzden ameliyatları da bu ölçülerde, bu şekillerde olmanız gerekiyor.
Yani kimin ameliyat olması gerekir sorusuna bu videoda cevap vermeye çalıştık. Ameliyat şekilleriyle ilgili yine bir video derlemesi yaparız. Bundan sonraki hafta yapabiliriz belki onu. Ama diyabetle ilgili durum günümüzde kabaca bu şekilde. Hep soruyorsunuz anlattıktan sonra diyorsunuz ki ya hocam tamam iyi güzel hoş anladık ama sen bu ameliyatı olur musun ya da annene yapar mısın? Ben bu kriterlere uyuyorsam bir dakika durmam ya da annem bu kriterlere uyuyorsa bir dakika durmadan onu ameliyat ederim. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanal videolarına devam ediyoruz. Abone olur ve bildirimleri açarsanız da anında haberdar olacaksınız videolardan. Görüşmek üzere.